Moruk dumanlı yollarında ahmağın biri olursa kolunda, yolunda, sonunda yalan var, kumar var, duman var, kumarbaz ayaklar basar bu şehrin yollarında parçalanmış dudaklarla. Kafiyeler aynı, sözler aynı, vokal garip. Değişmiyor yazdıklarım, gördüklerim hep garip. Sövdükleri bir gariban dövebilirler rüyalarda, anca rüyalarda, kendi rüyalarında. Rap yapmak için çok yaşlıyım, 18 yaşında, boş ver daha her şeyin, her şeyin başındayım. Hep yapmak istediğim şeydi bir albüm ve sonra belki uçurumun başındayım. Sizin gibiler moruk, hastalıklı kişiler, yaptıkları eserlerde saklar hep bir şeyler. Delilerin bir tanesi, demek ki düşünen bir adammış buradaki, sürekli bir şeyler.
Bir zamanlar hayal derdim, gerçek derdim, sonsuz derdim. Zaman geçti anlar olduk ki.
Ne kadar yükseksem de hayat 180'de.
Bana sorsan artık kayıp gerçek, tutunmak zor olmalı. Sen de gördün, inandın elbet, bıraktığın gerçek kalmadı.
Bazen saçmalıyorum sadece gül diye be rapçiler artık gerçekten çete Türkiye'de. Artık silah gösteriyoruz gül verene. Tribe giriyorum selam verirken gülmeyene. YouTube'daki kliplere aşık olan karılarla. Olmuyor işte cool edit'i tıklamakla, vokale kompresör dayamakla. Biz de senin gibiydik 2000'li yılların başında, arkadaşlarımız vardı piercing ile kaşında. Ve sonra bir gün icap etti taşınmak, yalnız yaşamaya başladık 17 yaş.